Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsteğimi de biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olarak, beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Sizin her birinizin abonelikleri videolarımızın Fenerbahçe sayfasında en baş sıralara çıkmasına sebebiyet veriyor ve dünyanın öbür ucunda yaşayan Fenerbahçelilere de ulaşmış oluyoruz. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra direkt Fenerbahçe'nin gündemine gelelim. Fenerbahçe pazar günü saat on dokuzda sahasında ligin onuncu haftasında Bodrumspor'u ağırlayacak ve üç puanın peşinde olacak. İçten bir bilgiler vermeye başlayayım, sonra dışa doğru kayarız arkadaşlar. Oosterwolde bildiğiniz üzere sezonu kapattı. Hem de iç dış bağları koptuğu için tam anlamıyla geri dönüş olmayacağını söyleyebilirim. Çünkü buna benzer sakatlık yaşayan futbolcuların hiçbiri geri dönmedi. Artık bu saatten sonra Oosterwolde'yi unutun diyebilirim. Yani örnek vermeye kalksam o kadar çok isim sayabilirim ki bu benzeri sakatlığı yaşayan isimler hiçbirinin geri dönmediğini, dönüp de dikiş tutturamadıklarına tanıklık ettim. Bu büyük bir kayıp. Fenerbahçe için de iyi olmadı. Ciddi bir ameliyat olacak ama umudum yok. Bunu söyleyeyim. Cengiz de dört hafta olmayacak. Varlığıyla yokluğu belli olmayan Cengiz için Fenerbahçe ısrar etmeyecek. Gelecek olan her tür teklifi değerlendirecek. Çünkü Fenerbahçe'ye geldiği günden beri pahalıya mal olmuş olan Cengiz'in varlığını göremeyen Sarı lacivertliler oldu. Yani üzerinde durmayacak. Şimdi Beşiktaş'a da ofansın sağına futbolcu lazım. Futbolcu bakıyorlar. Cengiz'i Beşiktaş'ta yakıştırıyorlar ama siyah beyazların böyle bir tasarrufu yok. Bunu söyleyeyim. Beşiktaş istese Cengiz'i verecek olan, vermeye hazır olan Fenerbahçe var. Osayi İrfan Can'da gelişme var mı yok mu, durumlar ne boyutta? İki tarafından menajerleri iyi çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Mesela İrfan Can'ın menajeri konuştu, bir konuştu, Türkiye ayağa kalktı. Bütün takımların, yani üç büyüklerinde iştahı kabardı. Fenerbahçe'yle herhangi bir görüşmemiz olmadı dedi. Ama bu olmayacak anlamına gelmiyor. Evet, geç kalınmışlıklar var. Hem Osayi ile hem de İrfan Can'la sezon başı bu görüşmeyi yapıp imzaları attırması lazımdı. Şimdi sürenin dolmasına altı ay kala imzalar başka takımlarda atılabiliyor. İrfan Can ve Osayi ile gelişmeleri hep birlikte göreceğiz ama edindiğim bilgi, Osayi imzalamıyor. Yani Osayi ile görüşmeler yapılıyor. O İrfan Can'la yapılmadığını menajeri açıkladı. Oysa ki bizim İrfan Can'a ulaştığımızda edindiğimiz bilgi Fenerbahçe'de kalmak istediğini ve sorun olacağını düşünmediğini ifade etmesiyle başlayan süreç olmuştu. Sağlam cümleler kullanmıştık. Fakat gelinen noktada menajeri böyle bir açıklamada bulunuyorsa belli ki ya oyuncusuna piyasa yapmak, piyasasını arttırmak ya da Fenerbahçe bir an evvel masaya davet etmek derdi olabilir. Aslında her şeyi de başkandan beklememek lazım. Dominant as başkanlar veya dominant yöneticilerin bu olaya el atması lazımdı. Gecikmeler var. Ya Fenerbahçe onları düşünmüyor ya da iki futbolcu istediği ücretleri koparabilmenin peşinde. Şimdi Fenerbahçe'nin sağ taraftaki ilk tercihleri Tadic olacak. İkinci tercih de İrfan Can olacak. Şöyle de düşünmüyor değilim. İrfan Can yedek kalmaktan sıkıldı. Hem istediği parayı alamıyor hem yedek kalıyor. Fenerbahçe ayrılığı da gerçekleşebilir. Ama öteki seçenek daha ağır basıyor. Bir an evvel masaya oturalım demek istemiş olabilir. Bazı futbolcular vardır ki menajerleri çok beklemeyi sevmezler. Ya oturup anlaşmak ya da takım bakma derdinde. Yani o süreyi yakalama derdinde. Ama İrfan Can'a ciddi şekilde Beşiktaş talip. Şimdi Beşiktaş sağ kanat arıyor. Galatasaray'da sağ bek arıyor. Artı sağ kanat da arıyor. Aramıyor değil ama Beşiktaş'ta flört halinde olduğu kulağıma geldi. Trabzonspor ağzı açık bekliyor. Trabzon gazeteleri sürekli İrfan Can'ı servis ediyor. Başkan Doğan'la görüşme halinde olduğunu ifade ediyor. Bakalım nasıl olacak? Dediğim gibi geç kalınmışlıklar var. Fenerbahçe bir an evvel bu iki ismin adını koymalı ki sezona da istikrarlı şekilde devam edebilsin. Şimdi futbolcuların kafası karışık. Transferlerimi, maçlarımı düşünsünler. Kafaların rahatlaması için imzaların atılması şart oldu. Geçen sezon doksan dokuz puan toplayan takıma birkaç takviye yeterliydi. Fakat bunu yapamadılar. Böyle bir durum var. Ve Ferdi gittiği için hoca direkt sol bek istemişti. Bakın ilk etapta direkt sol bek istemişti. Fakat Fenerbahçe işaret üzerine Archie Brown'a gitmişti. Pahalı gelince almamıştı. Yani direkt sol bek oynayan bir isim değil de daha ziyade o kulvarı ofansif ve defansif anlamda kullanabilen isim üzerine gitmişti ve Kostic'i transfer etmişlerdi. Şimdi arkadaşlar Caner Erkin'i hatırlayın. Caner Erkin ofansın solunda oynayan futbolcuyken sol beki evriltilmişti ve bu işi de başarıyla yapmıştı. Fenerbahçe böyle bir isim istiyor. Hem ofansla oynayabilecek hem defansla, ama almış olduğu Kostic'ten yeterince yararlanamadığından dolayı ve Mourinho'nun isteği direkt sol bek olsun diye yeniden Archie Brown'a dönüldü. Archie Brown'a dönülmesinin bir sebebi de şöyle ifade edeyim. Futbolcu direkt sol bek oynuyor ve uzun boylu ki Mourinho da uzun boylu bekleri seven bir teknik direktör. Baktığın zaman eldeki özellikle Jayden Oosterwolde'nin sakatlanmasının ardından yeterli olmadığını düşündükleri beklerin tazelenmesi isteniyor ve her biri de uzun boylu değil. Yani tam da hocanın aradığı isimler değil, böyle söyleyebiliriz. Mert Müldür daha önde kullanmayı düşünüyor. Fakat Fenerbahçe'nin Archie Brown için görüşmelere başlayacağını belirtebilirim. Yaz olmadı. Kış transfer döneminde paraya kıyacak. Şimdi ekonomik olarak da rahat olmayan Fenerbahçe var. Çok para harcadı.
El Nesri'den tutun, Cengiz Ünder'den tutun, böyle yüksek maliyetli futbolcuları kadrosuna kattığı için rahat hareket edemiyor ama yapmış olduğu bazı transferler de başını ağrıttı. Mesela hala yararlanamayan ve ciddi bedeller ödenen Cengiz'in dışında bir de Oğuz Aydın var. E zaten diğerlerini saymayacağım bile. Sol bek aldı fakat ortalarda yok. Yani bir Caner Erkin aldık diye almış Karagümrük'ten almış oldukları sol bekten hiçbir şekilde yararlanamıyorlar ve bu yüzdendir ki direkt sol bek arayışına girdiler. Şimdi Fenerbahçe hem sol bek hem de sağ bek alacak, üç bölgeye takviye yapacak, sekiz numarası belli. Olursa fırsat transferleri, olursa yine yerli isimler üzerinde yoğunlaşacak. Mesela bir o isimlerden bir tanesi de Aral Şimşir, Danimarka'nın Midtjylland takımında oynuyor. İyi bir futbolcu. Fakat Oğuz Aydın'dan farkı ne diye sorabiliriz. Onun peşinde olan birçok takım var. Yaşı da yirmi iki. Fenerbahçe iki milyon euro bonservisi olan futbolcuyu transfer edebilir etmesine. Fakat elinde Oğuz Aydın varken artı bir Serhat Akın özelliğine sahip olan Aral Şimşir'i kadrosuna katar mı? Daha doğrusu listesinde olduğunu biliyoruz ama bu gerek var mı? Bunu soruyu sormak isterim. Ama yönetim Mourinho ile devam edecek mi sorusu geliyor. Evet edecek. Şu anda ne istifa, kendi istifaları ne de Mourinho'nun istifası gündemde değil. Zaten Mourinho'yu gönderirlerse otuz milyon euro tazminat ödeyecekler. Tazminat babası Mourinho, böyle diyelim. Bugüne kadar çalıştırmış olduğu takımlarda kazanmış olduğundan daha fazla tazminat alan teknik direktör. Ve İsmail Kartal'ı hazırda tutan taraftarlar var. Geçen sezon gitmesi için, ayrılması için bangır bangır bağıranlar şimdi Kartal'ın geri dönmesini istiyorlar. Niye? Çünkü Fenerbahçe puan kaybı yaşarsa ki yaşamaya devam ediyor. Galatasaray hızını almış gidiyor. Aradaki fark açılır ve bir daha yakalama şansı olmayabilir. Bu endişeyle bir an evvel teknik direktör değişikliğinin yapılmasını, İsmail Kartal'ın tekrardan göreve dönmesini istiyorlar. İstemesini istiyorlar ama şu an için böyle bir gündem yok. Osayi ile İrfan Can. Arkadaşlar Osayi'yi ciddi şekilde isteyen Galatasaray var ama devre arası Fenerbahçe Osayi'yi satmak istiyor. Çünkü rakiplerine kaptırmak istemiyor. İngiltere'den de ona gelen istediği rakamları bulabilecek olduğu teklifler almadı. Almadığı gibi de Galatasaray ciddi şekilde Batshuayi'de olduğu gibi sezon sonu yatırımı olarak düşünüyor. Çünkü Galatasaray devre arasında Jelert'i kiralık olarak gönderecek ve yerine kiralık bir başka futbolcu alacak. Yani sezon sonunu bekleyecek Osayi için diyebiliriz. Ama Fenerbahçe Osayi'den çıkarsa bu imkan ortadan kalkmış olacak. Şimdi İrfan Can'la ilgili birkaç cümle daha kurmak istiyorum. Trabzon gerçekten çok istiyor istemesini ama tabii ki Beşiktaş da istiyor, Galatasaray'da hayır demiyor. Ağzı açık bekleyen Trabzonspor için bakalım gelişmeler nasıl olacak diyeceğim. Çünkü İrfan Can'ın edindiğim bilgiler, ona ulaştığımızda aldığımız bilgiler İstanbul'da kalmak istediği yönünde. Ama Fenerbahçe olur, bir başka takım olur. Ailevi nedenlerden dolayı İstanbul'dan ayrılmak istemediğini ifade edince biz de evet İstanbul'da kalacak ama bu takım Fenerbahçe mi olacak? Bugüne kadar masaya oturulmamışsa sıkıntı büyüyecek arkadaşlar. Yani Fenerbahçe üç bölgeye transfer yaparken ki sağ bek aradığına göre o sayede yollar ayrılıyor. Sol bek zaten elzemdi ama İrfan Can'la ilgili daha farklı cümleler kuramayacağım. Medina transferi artık netlik kazandı. Medina devre arasında Fenerbahçe'de olacak. Zaten oyuncu haftada bir açıklama yapıyor. Devre arası Fenerbahçe'ye gideceğini ifade eden cümlelerini Arjantin basınından servis ettiriyor ve oyuncu sabırsızlıkla o günün gelmesini beklediğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.